Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Granny 3 <coughs> oynuyoruz. Bugün ne çeksem ne çeksem ne çeksem diye düşündüm. Daha sonra da Shadows Kerem, yani Kerem Enes'ten dedi ki bana, kanka Granny 3 çek yani dedi. Ben de şu anda yani tek dedeyle Granny Chapter 3 çekiyorum. Sesim geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor galiba, bilmiyorum. Onu izleyenler şurada Teddy yok, burada bir şey. Bu arada arkadaşlar benim şu anda okulda olmam gerekmiyor. Yani şu anda okuldan gelmiş olmalıydım. Dede gördü. Ya dede gördü ya. Dede oradaymış ya. Merak etmeyin, size kaçış sonunda göstereceğim. Sizin için elimden ne geliyorsa yapabilirim arkadaşlar. Ama siz de bir yılda beni 5000 abone yapın. Ne olur. Yani şimdi editli videolar çeksem editli videolar daha fazla like geliyor. Dede üst katta doğuyor. Shotgun mermisi. Yok burada. Dede nerede? Dede var, dede var, dede var. Sıkma. Sıkmadı, sıkmadı. Oynayın. Burada timsah var. Timsahı da göstereceğim size. Dede burada mı?
Gidiyor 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 dede gidiyor. Uyu ne olur ya, uyu da silahını alayım. Bodrum'a gidiyor. Bodrum'a indi. Ben de gidiyorum. Üst kata çıktım. Bakın gördünüz mü? Padlock'ı buldum. Buraya saklanacağım çünkü dede ara sıra uyuyor ya, silah alacağım, öldüreceğim onu. Bayılta bayılta oyunu bitireceğim. Bu arada bodrum katı için. Bekleyelim. Beklemekten çare gelir derler. Diye doğru ses duymuyordu. Granny'nin gözler pek iyi görmüyor. Kulaklar uçmuş. Yani kulaklar çok iyi duyuyor yaşlı olmasına rağmen. Dedenin gözler çok iyi görüyor ama kulaklar sıkıntı. Mesela dede üst katta ya. Üst katta direkt seni hileyle görür. Dede yok. Anne. Dede sıktı az önce. Dede sıktı. Korktum lan. Loni mi dedi o? Kapıyı açtı. Ya akılsız, niye kapıyı açıyorsun? Uyudu mu? Yok, uyumaya da gelmedi. Bana giriyor ya. Granny o zaman direkt koşa koşa gelir sesi. Ama ne bileyim ya, ne olacak ki? Aşağı inek. Nasıl? Nereden gördü? Lan nereden gördü? Dede nereden gördü?
Geliyor timsah abi. Timsah sizden daha hızlı. Tam 7 animasyonu gördüm. Yani göremedik. Çünkü timsah şuradaydı ya. Yani suyun içindeydi. Evet, bir tane daha girdi hapse. Sorry. Belki hile versiyonu çıktı Granny için. Onu da bulup indirip belki sizinle, yani sizle beraber yapabilir, oynayabilirim. Yani videosunu çekerim. Üstte de üst katta. Gelmedi. Kapattım. Kapıyı kapattım. Dede bakıyordu. Dede uyu ya. Senin çok uykun var. Ne dedi? Hala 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 dedi. Dede mutfağa gidiyor dedi. Tam headshot'tan vurdu arkadaşlar. Tam headshot. Dede bu arada çok iyi sıkıyor. Helal olsun. Avcı galiba. D4. Yok aga, easy modda ben geçemem ya. Granny 2'yi sadece dedeyle bitiriyor. Granny'yi sadece bir kişiyle de bitiriyorum easy modda. Ama bunu bitiremiyorum. Çünkü dedenin elinde silah var. Dede 2 saat uyumuyor. IQ. Bekle, dedenin oraya pusacağım. Nasıl diyeyim? Sık lan. Sık hadi. Gerizekalı. Buradayım lan. Şşş. Aslanım buradayım lan. 2 saattir adamın arkasındayım. Adam kör ya.
Evet. Brawl Stars'ta oynamıştım da kupa kasıyordum. Bu arada 12.000 kupa oldum videosunu da çekeceğim. Tabii yeni karakter çıkarsa. Yeni karaktere ihtiyacım var. Bütün karakterlerim 15 rütbe. Hani hepsi değil. Bazıları 20 rütbe. Gidelim hemen ölelim. Size Game Over'ları da göstermek istiyorum. Yok. En üst katta doğuyormuş. Gitti gerizekalı. Ha gerizekalı. Sık onu sık. Tamam, bu galiba yeni Game Over diye biliyorum. Bir dakika. Hayır. Galiba yeni game. Evet, yeni Game Over. Oğlum o Granny'nin müthiş arabası patlatılır mı lan? Böyle yeni bir game, yani o Game Over'ı bir değiştirmişler. Sadece dedeye şey yapmışlar. Evet. Bir Game Over'ı göstermiş oldum. Şimdi pratik moddayız. Hiçbiri yok. Müzik. Evet, evde tek başınasınız. Hiçbir şey, yani hiçbir şey, ne Granny geliyor ne dede geliyor ama Slendrina geliyor. Evden kaçış animasyonunu göstereceğim size. Hani sizden evden kaçmayı göstereceğim. 5 taktik var. Hatta sadece 3 eşyayı bulmanız yeterli. Evet, o 3 eşyayı bulmanız yeterli. Sana demiyorum. Fuse. Elektriği getirmeniz lazım, yani jeneratör kablo.
Bana ne?
Gidelim. Freewood bak, bu çok işe yarıyor. İşte Granny'nin kargası var. Yani Granny'nin kuşu mu kargası mı ne? O var işte. Bu arada belki abimle challenge yapabiliriz. Hiç belli olmaz.
Abimle cezalı challenge yapacağız. Onun videosunu da çekerim. 2000 aboneye özel çekeceğim onu. Çakmak. Arkadaşlar burada fuse de çıkabiliyor. Fuse, nasıl okunuyor lan? Fuse mu fuse mi neydi okunuyor? Bura mı? Bura mı? Bu evde iki tane şömine var da onun için. Bu arada Granny'den mi? Evet, Granny'den almışlar. Bunu da Granny 2'den almışlar. Granny 2'den. Sadece mutfak değişik. Ve bir de bazı. Bak mesela burada şu kas, bak gördünüz mü? Save key'i değiştirmiştir. Tamam, taktık onu. Kedi mi? Bir şey vermedi. Allah da bir şey vermedi. Aga gidin bir Shadows Kerem'e abone olun ya.
Sabun güzel ya. Çok güzel kokuyor.
Enes Kara yani Enes Kara Programı kanalına niye abone olmuyorsunuz? Bakın coconut. Bakın coconut. Arkadaşlar bunun tadı çok güzeldir. Karpuz gibidir. Kitlemiş burayı ne ya? Buraya tahta lazım. Lazım kazıp almak lazım. Gate kapat demek. Door kapı demek. Yani oraya gate yazmış. Gerizekalılar. Bu coconut'ın içinden ne verecek? Coconut. Coconut, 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 poponat, coconut. İlla elektriği getir diyor. Bu tahtayı bulmam lazım. O coconut'tan bence ne verir biliyor musunuz? Yok lan, en başta mutfağa gidelim. Bir odaya bakmadık, oraya mutfak. Yani en alt katta. Kasanın anahtarını buldum. Gidip şimdi kasayı açacağım.
Önceki Safe Key ile önceki kasanın anahtarı birazcık değişikti. Granny'deki de değişikti. Öbürüsü de değişikti. Granny 1'deki şu ucunda siyah bir şey vardı. İkinciyi tam hatırlamıyorum. Ha bakın, bu da kapıdan kaçmak için. Yani oyuna bence arabayla kaçış da eklerler. Çünkü oyun yani ne bileyim bir kaçışla da kötü olur yani. Evet, buradan geçmek için bunu buraya takıyorsunuz. Elle tuşuna basıyorsunuz. Buradaki hendek açılıyor. Buradan gidiyorsunuz. Burayı açmak için elektrikli fuse'u bulacaksınız. Daha sonra üst kata gidip açacaksınız. Ama buradan taş da çıkıyor. Evet, taşlar bizim de bokumuz yapıyor. Taşlar iki tane taş bulacaksınız. Pratik modda oynuyorsanız. Bu iki taşta sapan var oyunda, yani weapon key. Onları alacaksınız ve içlerine mutfaktan su dolduracaksınız. Daha sonra onları götüreceksiniz, takacaksınız ve bir de pebble key bulacaksınız. Yani bu kadar. Burada ne la bu? Ne bu? Burada bir şey var. Burada ne var? Oğlum orada bir şey var lan. Evet, o bir tek burada mutfak değişik. Bu arada çakmağı bulduk. Mutfak değiştirilmiş. Bence bunun Nightmare modunu da çıkarırlar ya. Yok yok, çıkarırlar. Şu coconut alalım. Aa bakın, weapon key bu sizin işinize yarayacak. Şimdi ikisini de aynı anda götüreceğim. Bekleyin. Onu atıyorsunuz oraya. Tahtayı alıyorsunuz. Aslında üçünü de götüreceğim de. Bir dakika durun, tahta bug'a girdi. Bunu hemen zaten şöyle şuraya atalım. Tahta bu arada son kat için. Yani bunu buraya mı koyacaktık, yok lan.
Bu arada bak da kaldı, şarjım düştü. Weapon key'i alıyorsunuz. Evet, alıyorsunuz bu bunun adı neydi? Sapan. Sapan alıyorsunuz. Nerede bir tane? Bak o siyah olan orada. Yani oraya kadar vuramam. O da dolayı şunu düşürüyorum. Oh iyi ya. Şimdi daha sonra bunu alıyorum. Götürüyorum bunu. Buraya koyuyorum. Alıyorum. Buradan geçiyorum. Geçiyorum. Bakın bu elektriği getiriyor. Bunu da şu anda kullanamayacağım. Yani kullanamam. Niye diye soracaksınız. Çünkü o Playhouse o şehit key'i bulmam lazım. Onu bulamazsam GG'yim ya. Böyle atalım aşağı. Bu bize ne veriyor? Yani gerekli bir şeyse alacağım. Gereksizse almayacağım. Evet, gerekli. Ondan dolayı alacağım. Çakmağı şimdi almayacağım. En başta vazoyu alayım. Gideyim mutfağın oraya bir koyayım. Pebble Key yok. Onun için yani sadece mutfağın oraya götüreceğim.
Ne var burada? Aha düştü.
Gidelim ve bunu bir mutfağa bırakalım. Bayağı uzun videolar çekiyorum ya. Sen değilsin beni buraları kralı. Artık Granny videosu çekiyorum ama pek like almıyor. Neyse tamam, çakma almasam. Sapan alayım ya. Sapan alalım. Şimdi üst kata çıkacağız. Yani o beşiğin olduğu yer vardı ya. Onun oraya gideceğiz. Şunu deneyeceğim ya. Yerden taş bulayım. Uf, çok güzel düştü.
A vase yani a vaze. Vazo işte. Bu Granny'deki vazo. Hatırlayanlar bilir yani, Granny oynamışlar bilir. Şu vazoya bak lan, güzelmiş vazo da. Böyle Beşiktaş. Başlarım elektriğine ya. Evet, çakma alıyoruz. Elektrik gelecek. Oradan ne verecek lan merak ettim ben. Oradan da bir eşya veriyor yani. Öyle iki kere çakacağım. Saat 1 olacak bu arada yani 1 olmasına 2 dakika kaldı. Gidelim gidelim, koşalım koşalım koşalım. Koştum. Atalım bunu. Koşalım. Koş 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 koş. Gördünüz mü? Kargalar dumandan hoşlanmazlar. Dur bir dakika. Evet, kaç. Bir dakika bekleyin. Bir saniye, bir dakikanızı alacağım. Ha, tamam. Bildirim geldi de başka bir şeye. Bu arada uzun videolar çekeceğim ya. Uzun videolar çekmeyi seviyorum. Ne yapacağım lan ben? Aa, tamam, aşağı ineceğim. Şuna baksanıza. Bak boru. Burada su akıyor. Ev aslında güzel ama ne bileyim. Ev biraz kötü ya. Şu bak, şu evi boyatmaları lazım. Yani evi boyatsalar ve bir de şu suyu kaldırsalar güzel olur. Teddy verecek, doğru. Evet, elektrik geldi, artık bunu en üst kata götürebiliyorum. Hendrina bize anahtar verecek arkadaşlar. Aldım bunu. Geçtim buraya. Gidiyoruz. Çok yavaş ya. Şu en üst kata mı ne? Bak bura birinci kat galiba. Zemin kat, birinci kat. İkinci katçık.
Eren!
Ne?
Yok bir şey.
AP Blocky.
Anne ya.
Slendrina is no going.
Ne yürü git ya.
O üst kata bak lan. Allah ben oyunu bitirme derdindeyim. Anam. Çıkamıyoruz ki. Hemen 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 bir şartla. I don't. Direkt oraya açacağım. Daha sonra suları doldurup götür, doldur, doldur götür. Yapacağım çalı.
Ne diyor?
Merhaba boklu çalı. Burayı kapatayım ya. Evet, şimdi gidiyoruz mutfağa, alıp alıp getiriyoruz o iki vazoyu. Al getir. Al getir. Al getir. Yani iki tane al getir yapacağız. Al al. Getir getir. Ama söyleyemedim. Tamam. Diyor ki fullendi diyor. Bunu sakın yere düşürme diyor. İngilizce full ya. Şöyle bakabiliriz ama yere atmamamız lazım. Yani şuradaki drop'a basmamamız lazım. Bunu hangi şekil? Bak bu şekil. Gördünüz mü? Bak hareket etti. Şimdi diğerini de dolduracağız. Daha sonra full'den açılacak. Orada fuse'u verecek. Fuse'u alacağız. Takacağız üst kata. Gate'a basacağız. Kapı açılacak, bize kaçacağız. Bu zeka. Bu arada Ice Scream 3'ü çektim. Ice Scream 2'yi de çekeceğim. Biri de çekeceğim. Biri kolay bitirebilirim. Easy'de de 2 2 ile 3 zorlar ya. Evet, koyuyorsunuz bunda ve kapak açılacak. Evet, doğru bilmişim arkadaşlar. Aha. Doğru bilmişim dedim de burada kaldım. Minecraft oynayacağız ama yarın. Yok ya, yarın Ice Scream 2 ile 1'i çekeyim. Sizce güzel olur mu arkadaşlar? Bir yorumlara yazsanıza be. Bunu buraya taklıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Kapının kilidi açılıyor. Siz aşağı iniyorsunuz. Yani dışarıya kaçıyorsunuz. Ben müzik çalacağım. Bakın arkadaşlar, benim piyano çok güzel çalarım ben.
Nasıl güzel çaldım değil mi? Evet. Bu arada şaka yaptım, ben piyanoyu hiç çalmadım ki. Açılıyor kapı. Kapıyı geri kapatamıyoruz. Evet, burada Slenderman çıkacak. Son. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz bir like bırakmayı unutmayın. En az 0,5 saniye süre. Bir tane de abone olun. Yarın görüşmek üzere. Yani yarınki Ice Scream 2 ile 1 videosunda görüşmek üzere. Bay bay.